Bir zamanlar kaç-göç vardı? 2. Parklar, çay bahçeleri, lokantalar, tiyatrolar, tramvaylar ve vapurlarda karı koca bile olsalar ayrı ayrı otururlardı. Arada gerekirse çocuklar veya ama yaşlı bekçiler haber götürüp getirirdi. Tiyatrolarda kadınlar için ayrı seanslar tertiplenirdi. Tramvaylarda evvelce hanımlara mahsus vagon vardı. Sonra masraf sebebiyle çuha perdeyle ayrıldı. Tacizlere engel olabilmek adına 2005'te Japonya, 2010'da İsrail'de hanımlara ayrı vagon tatbikatına geçilmiştir. Aralık 1923'te tramvaylardaki perdeler kaldırıldı. Artık umumi yerlerde hanımlara ayrı mekanlar tarihe karıştı. Şimdi de evde, sokakta, işte beraberken Allah Celle Celaluhu'nun evinde neden erkeklerle ayrı olduğunu merak eden hanımlar nedense tersini sorgulamayı pek düşünmemektedir. Emevi İslam mı? İlk zamanlarda hanımlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıkıp dini müşküllerini danışırlardı. Hicretin 6. senesinde hicap ayeti gelince artık kadınlarla görüşmedi. Zevceleri vasıtasıyla suallerine cevap vermeye başladı. Bu ayeti kerimede mealen, kadınlara bir şey soracağınız, onlardan bir şey isteyeceğiniz zaman hicap, perde ardından isteyin. Bu sizin de, onların da kalpleri için daha hayırlıdır buyrulur. Ahzab suresi 53. ayet. Zevceleri Ümmü Seleme radıyallahu anha anlatıyor. Meymune ile birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydık. Abdullah İbni Ümmü Mektum radıyallahu anh izin isteyip içeri girdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu görünce bize, perde arkasına çekiliniz buyurdu. O amadır, bizi görmez dedim. Siz de mi öyleseniz buyurdu. Tirmizi. Bu sebeple İslam tarihinde sosyal hayat artık hep böylece tanzim olunmuştur. Camilerde kadınların erkeklere karışmadan ibadet edebilmesi için hanımlar mahfili bulunur. Nitekim Yahudi havralarında, ayrıca Ermeni, Süryani gibi Şark Hristiyanlarının kiliselerinde de böyledir. Sosyal hayatın çok safhasında hanımlarla erkeklerin birbirine karışmadan yaşaması, bazıları Emevi İslam'ı diye burun kıvırsa da hicap ayetlerine ve asr-ı saadetteki tatbikata dayanır. Profesör Doktor Ekrem Buğra Ekinci, 26 Temmuz Mevlana Takvimi.